Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu akşamlar değerli futbol severler. Bugün sevgili Fatih Doğan'la birlikteyiz ve Sivasspor Beşiktaş maçının ardından maçı konuşacağız. Beşiktaş'ın puan kaybını konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi. İzleyicilerimize de güzel, keyifli yayınlar diliyorum. İstersem sıcağı sıcağına maç sona erdi. Hemen maçla başlayalım. Yani Beşiktaş yine puan kaybetti, mağlubiyetle ayrıldı. Zor bir deplasman olduğu zaten biliniyor. Yani Sivas deplasmanları her zaman zor deplasmandır. Ama oyun e, hani sana güven verdi mi? Önce bunu soracağım. Bazen puan kaybedersiniz ama ilerisi için bir ışık olur bu puan kaybı. Bugün Beşiktaş'ta onu gördüm mü? Mevcut kadroyla alakalı soracağım. Sonrasında da yani Fernando Santos için de artık hani e, takıma takviye yapılması gerektiği de birazcık artık belli. Takviye de olacak mutlaka. Yani maçla alakalı böyle ilk düşüncelerini merak ediyorum.
Şimdi e, maçın hakemiyle ilgili birçok eleştiri var. E, işin garibi e, Sivasspor tarafı da e, Ali Şansalan'dan rahatsız, tepki gösteriyor. Hocaya kırmızı kart gösterdi. E, ama herhalde Sivas'tan önce Beşiktaş'ın e, tepkiyi göstermesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani kimin e, sonuca hangi kararları etkiledi ona bakmak lazım. E, belki e, penaltı pozisyonunda Ali Şansalan penaltıyı verdi. VAR'dan e, düzeltildi biliyorsun. E, ve VAR'dan düzeltilen pozisyonda Beşiktaş bunları sık sık yaşamaya başladı. E, özellikle e, işte bu pozisyonda Salih'in e, düşürüldüğü pozisyonun evveliyatında görüntü şu şekilde. Salih topu önüne almış, aksiyon almış, artık gidiyor e, ve tam ceza sahasına girerken e, rakip oyuncu tarafından engelleniyor. Yani gidişatı akışında engelleniyor.
Evet.
Ben şahsen penaltı gördüm. Tabii hakem hocaları var daha çok değerlendirir ama e, bu tür ceza alanı içerisinde aksiyona hareket e, aldıysanız, gole gidecek bir yer varsanız en ufak bir çekme, yani illa çok yaralayıcı bir sakatlık olmasına gerek yok ya da ya oyuncunun dengesini bozacak herhangi bir itme penaltıya sebebiyet verebilir. Sizin doğal akışınızda hamlenizi e, ceza alanı içerisinde engellemeye yönelik olduğu için ben şahsen penaltı gördüm. İşin ilginç tarafı geçen haftada e, Rashica'nın bir pozisyonu vardı biliyorsun. Yine inerken oyuncu eliyle e, omuzundan çekti ve indirmişti. Evet, bu pozisyon. Yani tam vuruş anındaydı. Daha ileri bir safhadaydı. Yani Salih'in pozisyondan daha ilerideydi. Özellikle Rashica'nın e, pozisyonu vardı. Yani Beşiktaş ceza alanı içerisinde itiliyor, çekiliyor. Bu sefer tek farkı e, bu sefer orta hakem penaltıyı verdi. VAR'dan döndürüldü. Bu evet Salih'in pozisyonu. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Beşiktaş'taki temel problem hakemler, e, Beşiktaş takımının oyunu sıradanlaştı.
Beşiktaş'ın kalitesi sıradanlaştı. Yani Beşiktaş böyle yıldızlar topluluğu, işte rakibini korkutan, e, hani dosta güven, düşmana korku veren, e, düşman demeyelim de rakibe korku veren bir takım olma hüviyetinden çıktı. O yüzden Beşiktaş'ın önce bu işinin düzeltilmesi lazım. Ama Sivas'ta da e, son haftalarda da gördük ki hakemler Beşiktaş'a yaparken e, ya da kararlar alırken çok rahat penaltı çalıyor ya da penaltıları verilmiyor. Benzer şartlarda, benzer pozisyonlarda aynı hakemlerin ya da başka V A R hakemlerinin e, e, Fenerbahçe için ya da Galatasaray için e, farklı davrandığını görüyoruz. Çok hassasiyetle, çok titiz davrandıklarını görüyoruz. En kısa sürede en ufak atmaya kartlar, kırmızı kartlar, penaltılar verildiğini görüyoruz ama sanırım Beşiktaş bu yönetimi bu durumu gözden geçirir. Yani bu benim tespitim. E, nasıl bir aksiyon alırlar, ses yükseltirler mi, yükseltemezler mi, tarzları, tavırları nedir bilmiyorum. Geçmiş dönemde de e, bir önceki yönetim, Sayın Ahmet Nur Çebi yönetiminde de birçok hakem hatası e, olmuş ve Beşiktaş taraftarı da, camiası da Ahmet Nur Çebi ve yönetiminin Beşiktaş'ın yenilen haklarını hakemler karşısında ya da süreç karşısındaki federasyon nezdindeki hatalarını e, ya da e, yanlışlarının önünde duramadığı için eleştirmişti ve kongre süreci yaşanmıştı. O yüzden bu süreçlerde Beşiktaş Hasan Arat ve yönetimin nasıl tepki alacağını, hakemlerle ilgili nasıl bir yaklaşımda bulunacağını önümüzdeki süreç gözükecek. Bu işin bir tarafı. Hakem kısmını kenara koyalım. Beşiktaş'ın oyununa gelelim.
Evet.
Ee, bir şey mi sordun? Kusura bakma.
Yok abi, yani aslında ilk başta konuştuğumuz gibi yani hakemle alakalı da işte Beşiktaş'ın Feyyaz Uçar'ın da bir basın toplantısı, bir basın açıklaması olacakmış e, maç sonu. Tabii Fernando Santos da yine basın toplantısında mutlaka o da konuşacaktır. Ya bunları da taraftar bekliyor şu an.
Şimdi biz hakem kısmını, hakem eleştirisini yaptık, kenara koyduk.
Evet.
Biraz da işin, e, oyunun e, yönüyle konuşmak lazım.
Oyuna.
Ben gördüğümü e, net bir şekilde paylaşayım. Beşiktaş takımı e, işte oyun içerisinde baktığımız zaman Ömer Koley geldi Afrika Kupası'ndan. Onun gelişi tabii ki bir değer atfetti ama e, şeyin bir pozisyonu var. E, mesela Beşiktaş'ın yediği, e, erken yediği golde orada Beşiktaş'ın oyuncusuna faul yapılıyor. Muhtemelen Ömer, Ömer Koley orada faul yapılıyor. Yani faul yapıldıktan sonra top rakibe geçiyor ve onun devamında gol oluyor. Yani V A R'ın mesela bu gol pozisyonunda da geriye dönüp ya burada pozisyon başkanlığında net faul yapıldı, Beşiktaş bu yüzden bu topa sahip olamadı gibi bir değerlendirme de yapabilir. Ee, bugün Zaynutdinov'u <coughs> pardon.
Abi bugün çok da yormayalım istersen seni.
Özür, özür diliyorum.
Evet.
İyileştik ama yine hala çok konuşunca üst üstüne böyle oluyor. Zaynutdinov'u sol bek oynattı. Ee, Svensson sağda, Necip stoperde oynadı. Kalede Ersin oynadı. Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman e, yani Zaynutdinov şey gibi artık, yani stoperde oyuncuya ihtiyaç var, solda ihtiyaç var, e, forvette ihtiyaç var vesaire falan. E, sanırım Feyyaz Uçar açıklamalarda bulunuyor. Oraya gidelim. Eğer şeyse sonra biz yorumlamaya devam ederiz.
Evet abi şöyle aslında yapabiliriz. Biz böyle sen hani senden de biraz merak ediyorum yani takımın saha içi oyun planıyla alakalı da biraz yorumlarını devam e- etmeni istiyorum. Böyle birkaç dakika daha devam ederiz.
Tamam.
Sonrasında biz yayını sonlandırırız. E, Futbol Plus ekranlarında hem Feyyaz Uçar'ı izleyebilir taraftarlar hem Santos'un basın toplantısını izleyebilir. Yarın da abi tabii senin de e, müsaitlik durumun olursa böyle geniş geniş uzun uzun Beşiktaş'ın bu durumuyla alakalı bir yayın yaparız.
O zaman tek notlarımı söyleyeyim. Şimdi Beşiktaş'ın iskeletinde bir sorun var. Kalite sorunu var. Birincisi bu. Yani Beşiktaş e, oyun içerisinde de şunu gördük. Evet, Gedson biraz koşturdu, mücadele etti ama Beşiktaş'ın strateji geliştirecek, e, kulübeyle o koordinasyonu sağlayacak, sahada liderlik yapacak oyuncular yok. Başrol oyuncuları yok. Yani bu yok. Bu olmadığı zaman Beşiktaş sıkıntı yaşıyor. Sahada birkaç tane böyle lider oyuncunuz olur. Ee, işte olayları ve oyunu stratejini değiştirirsiniz, müdahale edersiniz. Evet, Gedson da koşuyor, mücadele etti işte ama oyunun genelde strateji belirleyecek bir aksiyon alma, bir koordinasyon yok. Ee, bu açıdan bakıldığı zaman e, diğer oyuncular da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama böyle bir başrol alamıyorlar. Bugün baktığımız zaman Beşiktaş'ta oyuncu yardımcı oyuncu gibi oynuyorlar. Yani yardımcı, bu, bu işin baş aktörü, baş futbolcusu sahada yok. Şimdi burada da bir sıkıntı var. Ee, Beşiktaş sahada ne yapacak, nasıl ısıracak, e, oyuncu kalitesi var mı? Svensson yeni geldi, yeni transfer. Yani Svensson'la ilgili eleştirilerimi yapmıştım zaten. Adana Demirspor'da iyi performans sergiledi.
Evet.
Belki Ankara Gücü'nde, Kayserispor'da, birçok Anadolu takımında müthiş işler çıkartabilir. Haksızlık etmek istemem. Potansiyeli yok demiyorum ama yani o gün de söyledim, bugün de söylüyorum. Yani e, bu oyunla Beşiktaş'ta oynaması mümkün değil. Yani bu, bu oyunun Beşiktaş'ın beklenen, özlenen Beşiktaş'ın oyuncusu değil. E, ileride
Yani iyi bir takım oyuncusu aslında baktığımızda abi. Yani iyi bir takım oyuncusu ama hani o ekstrayı yapacak oyuncu değil gibi duruyor Beşiktaş adına.
yani e, aynen öyle. Şimdi gelelim orta sahadaki dinamizmde. Yani Demir Ege gerçekten çok ileride muhteşem bir yıldıza dönecek. Yani ben Beşiktaş'taki e, uzun yıllar formayı giyecek ya da önü açık olacak oyuncunun Demir Ege olduğunu hala düşünüyorum. Bu, bu iddiam devam ediyor. Yani E, Demir Ege'nin olgunlaşmaya, gelişmeye ihtiyacı var. Ama burada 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 yine söylediğim gibi bazen maçlarda orta saha organizasyonunuz öyle bir olmalı ki hep beraber o takımı bir öne ya da geriye blok halinde götürüp getirecek bir stratejiniz olması lazım. Böyle rakibe göre, duruma göre e, pozisyon almanız mümkün değil. Beşiktaş'ın bu konudaki e, lider oyuncularla oyun stratejisini belirleyecek bir yapının oluşturulması lazım. İkinci, bunu bunu kenara koyalım. Şimdi Ghezzal konusu başka bir başlık. Ghezzal Beşiktaş'ta iki yıldır neredeyse sakatlığı nedeniyle top oynamadı. Şimdi Ghezzal sahadaydı. Arkadaşlar yani Ghezzal geldiği dakikadan bu yana, oynamaya başladığı günden bu yana ne katkı sağladı oyuna? Gol katkısı mı, asist katkısı mı? Dün de sahadaydı. Bekledik ki hani oyuna liderlik yapabilecek bir oyuncu. O potansiyel var. Yıldız bir oyuncu ama bakıyorsunuz topla ilişkisi çok zayıflamış. Oyunla ilişkisi zayıflamış. Yani Ghezzal'ı anne babası bile, yani ailesi bile izlese şeyden, televizyonda, ya bu bizim oğlumuz mu diye şaşırır yani. O bizim izlediğimiz, tanıdığımız Ghezzal'la bugün Sivas'ta izlediğimiz Ghezzal arasında fark var. Bir tek şey gördüm. Sanki Ghezzal'da bu yedi sekiz, sekizde yediye düştü. Bir opsiyon hakkı var. Sanki o opsiyon hakkını alayım, şartlarım eski maaşım iki nokta üç milyon euro üzerinden devam etsin gibi bir fayda görüyorum. Arkadaşlar ben baştan söylediğim yani şeyi sevmiyorum. Ortadan konuşmayı da çok sevmiyorum. Net söyleyeyim. Bu Ghezzal'ın bir an önce ya yeni sözleşme yapacaksanız da mevcut şartlarda falan sözleşme olmaz. O iki nokta üç milyon euro işte bilmem ne kaç milyon bonservis ödendiği şartlar olmaz.
Evet.
O şampiyon yaptığı Beşiktaş'tan sonra Galatasaray'ın talip olduğu Ghezzal'la yapılan sözleşmeyle yürüyemezsiniz. Yani Ghezzal'ın şu performansıyla en fazla edeceği ücret, alacağı ücret Beşiktaş'tan yedi yüz bin euro. Yani iki nokta üç milyon eurolar vesaire maç başları falan bunlarla oynatamazsınız. O yüzden bu opsiyonu uzatmak için bir gayreti varsa yani hocayla da konuşulup Ghezzal'ın bir an önce yedekte bekletilmesi lazım. Zaten Ghezzal'ı da kaybediyorsun, Ghezzal'sız da kaybediyorsun. Bir katkısı yok. Onun yerine başka bir oyuncuyla oynayabilirsiniz. Ghezzal'ın bir katkısı yok. Yani burada oyuncunun opsiyonunu doldurmak için bir hamle yapmasını e, bekleyemezsiniz. Masuaku'yu hatırlıyor musunuz? Geçen sene tam bonus olacak. Maça altı yedi hafta kaldı bonusuyla ilgili işte e, uzatılmasına sözleşmesine. Masuaku bir anda gayretlendi. İleriye top taşımaya başladı falan. Ortalar yapmaya başladı. Dedik ki tamam, Masuaku böyle oynayacaksa ya Beşiktaş'ta bu verimliliğiyle Beşiktaş'ta oynamaya, oynayabilir. Ama imza sürecinin performansıysa imzadan sonra bakmak lazım dedik. İmzadan sonra Masuaku'nun performansı kayboldu gitti. Şimdi ben o yüzden Beşiktaş yönetiminin Ghezzal'la ilgili net bir karar alması gerektiğini düşünüyorum.
E, böyle sözleşme uzatacak, opsiyonlarını dolduracak, kullandırmaya yapacak bir yapının zarar verdiğini düşünüyorum. İşte Galatasaray, Angelino değerli bir oyuncu. E, yüksek kontratlı, işte beş altı milyonluk bonservisinden dolayı Angelino'dan çıktı. Oynatmadı oyuncuyu.
Evet, vazgeçti.
E, pas geçti. Aynı şekilde Beşiktaş'ın da bu Ghezzal'la ilgili benim umudum kalmadı. Yani iki yıldır hiçbir şey oynamayan oyuncunun kalkıp Beşiktaş'ta altı ay daha ya da bir yıl daha çok muhteşem işler yapacağını ya da verirsiniz kiralık bir yere. Maaşını indirirsiniz. iki milyon olan bir oyuncunun da kirasını kimse ödemez. Onu da söyleyeyim. Ee, bu şekilde oradan vazgeçilmesi lazım. Ee, bu maçta Ghezzal'ın o durumunu gördüm. Rashica çok gayretli. Ee, ama dediğim gibi güçlü bir takımda koşan, mücadele eden bir oyuncu olabilir. Ee, Raşe ile ilgili, e, Rashica ile ilgili Kosova milli takımda Rashica forvet arkası oynuyor. Ve iyi işler de çıkartıyor. Bakıyorum orada falan. Yani belki de hani Ghezzal Mezzal orada Rashica'yı kanatta oynatmak yerine bir de orada oynatmak da denemek lazım. Belki orada bir e, yüklenmek lazım. Orada bir e, oyuncunun performansından faydalanmak lazım. Bugün içeriye girdiğinde biraz daha hareketliydi ama verimli olamadı. Bunun altını çizmek lazım. Üç, bir tespitim de şu. Hoca bir bak şimdi e, maçtaki en Beşiktaş'ın en net pozisyonu e, şey hmm, e, Cenk Tosun'un direkten dönen topu.
Yani bir Cenk Tosun'un pozisyonu vardı abi. Evet. Evet.
Cenk Tosun'un direkten dönen topu sonuçta Cenk oyunda diri gözüküyor. Gol atamadı vesaire falan. Çünkü takım olarak da kanat beklerini sizin e, Cenk Tosun'u besleyemedi. Yani oyunu sadece e, kanatlarla açıklayamazsınız. Kanat beklerinin de oyuna girmesi lazım. Her zaman söylediğim konu. Siz hücumunuzu hücumunuzu bu kadar baskılayamazsanız, besleyemezseniz fazla buluşma da olmaz. Geniş alanda oynarsınız. Bir baktık e, burada hoca Cenk Tosun'la ilgili bir sakatlığı yok, bir süreci yok. Cenk Tosun'u çıkardı. Yerine Mustafa e, şey aldı. Mustafa Ayhan Hekimoğlu'nu aldı. Yani Mustafa Ayhan Hekimoğlu da genç bir oyuncu. E, altyapıdan yetişen bir oyuncu. Santrofor ama yani Cenk Tosun'u çıkarıp Mustafa'yı almak şahsen bende akıl tutulmasına neden oldu. Yani hani Muleka'yı daha sonra aldı oyuna. Yani orada da anlamakta zorlanıyorum. Gole ihtiyacınız var. bir sıfır geridesiniz. Cenk'in herhangi bir sakatlığı yok. E, girebildiği pozisyonlarda da Cenk'i bulmuşsunuz. Cenk'in neden çıkartılıyor? Yani bu kadar süre Cenk bir yirmi dakikada oynayamaz mıydı? Ya da yirmi beş dakikada oynayamaz mıydı da Mustafa Hekimoğlu niye giriyor kurtarıcı olarak onun yerine? Yani burada Mustafa Cenk'in yapamadığını Mustafa Hekimoğlu mu yapacak? Yani Mustafa Hekimoğlu'nun bu konuda bir şey yok. Hani Muleka'yı alsa derim ki hani Cenk'in yerine Muleka hani biraz daha makul ve mantıklı gelebilir.
Evet.
Ama e, Mustafa Hekimoğlu'nun alması işin açıkçası biraz beni şaşırttırdı. Şaşırttı. Hoca burada ne amaçladı, ne yapmaya çalıştı onu da bilmiyorum. Belki de hakemlerin bu yanlış kararları, haftalardır penaltıların verilmemesi, verilen penaltının VAR'dan iptal edilmesi gibi kararlar hocanın da dengesini bozmuş olabilir. Onu bilemiyorum ama bu kararı da şahsen ben e, şey yapamadım. E, anlamakta e, zorlanıyorum. Bir ikincisi Beşiktaş'ta üçüncü bir teknik hata maç sonu. Şimdi mesela Gedson'un Reymana'ya kaptırdığı bir top var. E, Beşiktaş'ın yediği golde.
Evet.
E, orada e, kontralar hep sıkıntı oluyor. Yani bu takımın e, top kaptırıldığı zaman rakipleri kontraya çıkarabilecek pozisyonlarda ya da pozisyon verecek dikkat etmesi lazım. Yani bunun bir aritmetiği var. Yani siz topu kaptırdığınız anda işte Gedson kaptırdı olabilir. Oyun içerisinde kaptırma olabilir. Çünkü on inisiyatif alan oyuncular. Pekala kaptırdıktan sonra sizin pozisyonunuz ne? Ya baktım Beşiktaş orta sahasında savunma hattında yani doğru bir dokunuş, bir oyuncunun önde basması vesaire falan e, sürecin e, bu şekilde kapatılması. Orada bir e, sıkıntı var. E, bunların hepsini değerlendireceğiz.
Abi burada evet, burada abi altı numara transferi senin bu söylediğin noktada aslında çok kritik ki Santos Hoca da yani bunu istiyor belli ki, e, sert orada, e, çapa görevi görecek, süpürücü görev görecek. Bir altı numara hoca istiyor. Bu transfer de bu hafta içerisinde tabii daha da netleşecektir. E, şimdi sonlara doğru geldik abi. E, hem Feyyaz Uçar'a hem Santos Hoca'ya gideceğiz basın toplantılarına. İstersen böyle son cümleleri alayım, toparlayalım. Sonrasında yani önümüzdeki günlerde biz yine Beşiktaş'ı uzun uzun konuşalım.
Şimdi yönetim yeni bir tarih veriyor. Diyor ki işte Trabzon maçın hafta sonuna kadar işte transferler gelmiş olur. En azından iki tane e, stoper ve altı numara. Şimdi Matic'le ilgili yoğunluk kazanmıştı. Matic de Lyon aldı. E, orada e, biz istersek bitirebiliriz e, deniyordu. İşte e, Rennes'in başkanı da Lyon'a asla vermem şeklinde bir ifadesi olmuş. Beni e, şaşırtan konu şu. Yani e, Matic'in menajerini kulübe getire, getiriyorsanız ve getirdikten sonra da evet Matic bizim kararımızı bekliyor diyorsanız, yani bazı isimler var, evet bekledikleri bazı isimler olduğunu düşünüyorum. Yani üzerinde çalıştıkları bazı isimlerini de düşünüyorum. Daha iyisini arıyorsanız en azından yani bu görüşmenin neden kulüp binasında menajeriyle yapıyorsunuz? Mesela neden İstanbul'da bir araya geliyorsunuz? Yani eğer Matic'in böyle bir süreci varsa e, kulüp menajerinin şeyinin, futbolcunun menajerinin Beşiktaş kulübünde ne işi var yani? Yani kulüp menajeri Beşiktaş kulübüne geldiyse kamuoyunda şöyle algılanır.
Denir ki işte böyle böyle böyle, yani bitti bu iş artık. Buraya kadar geldiyse denir.
Evet.
Ve ya bu görüşmeler olduktan sonra Matic bonservis öderek Lyon'a gidiyorsa burada bir eleştiri konusudur. Efendim e, evet biz getirdik ama dışarı sızmasını beklemiyorduk. Yani ya niye sızdı o zaman dışarıya? Yani kim sızdırdı? Niye sızdırdı? Yani Matic'in menajerinin İstanbul'a kulübe getirilmesi, yani kulüp İstanbul'a gelmesi e, haber değeri taşır yani. Bunlar da e, eğer getiriyorsanız da en azından bu konuyla ilgili açıklama yapmanız lazım. Burada da bir e, menajerin getirilmesinin anlamını, manasını, kulüpte özellikle görüşülmesinin bir anlamı, bir manası var mı? E, bunu anlamadım. E, bu da ayrıca sorulması lazım. Bu hafta içerisinde işte e, Carvalho işte istersek bitiririz dediler. E, görüşüyoruz dendi. İşte Matic e, bizim kararımızı bekliyor dendi. Ama baktığımız zaman bir Portekiz'de otuz bir numaralı bir oyuncu var. Ben baktım, buldum oyuncuyu da ama yani şu anda e, oyuncu oynuyor. Yani e, oyuncu oynuyor. İki ay önce oynamıyordu ama şu anda oynuyor. Yanılmıyorsam şöyle bir stratejisi var yönetimin, konuşmadım. E, otuz bir Ocak'ta Avrupa piyasası kapanınca ondan sonra e, onlar kovalanacak.
Fırsat kovalanacak, evet.
Yani sadece on numara için değil, bütün e, mevkiler için böyle bir süreç e, görecek. Yani otuz bir Ocak'ın e, bitirilmesi bekleniyor. Belki de görüşleri oyuncular bir ihtimal hani Avrupa kapanırsa size dönebiliriz diyecekler. E, ve ona endekslenmiş durumda. Bu da gösteriyor ki Beşiktaş'ın biraz daha bekleme ihtiyacı var. Ama tehlikeli taraf şu. İki tane tehlike var. Bak ben sana onu söyleyeyim Murat. Birincisi, hocanın getirdiği bir ivme var. Tamam. Ve Beşiktaş bir güçlü bir görüntüye geldi.
Evet.
Hocanın gelirse bir moral kazandı. Bir tribünler doldu. Bir moral, motivasyon geldi herkese. Biraz güçlü gözüktü. Kendini toparlayacakmış gibi. O ivme, yükseliş ivmesini bir daha kaybedersen bunlar büyük taş yani büyük camialar. Sıkıntı yaşarsın. Bakın bugün hakemlerin Beşiktaş'ı, Serkan Tokat'ın işte VAR'daki uyarısı, bu hareketi yapması, geçmişten gelen işte Serkan Tokat, Metin Tokat vesaireleri vardı ya, oradan dönmesi. Yani bunu hakemler seni güçsüz görüyorlar. Her hafta bir tane aleyhine hata var ve Beşiktaş'ın işte oyunu kalitesiyle ilgili sorun var, kadrosu ilgili algı kötü. Sen güçlü duramadığın zaman hakemler de bu tür pozisyonlarda çok rahat çalıyorlar yani. Yani şu, bu pozisyonları çok rahat iptal ettiriyorlar. Geçen haftaki penaltıyı nasıl verecekler? Yani Rashica penaltısını vermediler. Bugün itiyor, oyununu bozuyor. Bu sefer hakem veriyor, V A R vermiyor. İptal ediyor. Değil diyor. Gel bir bak diyor. Ya dokunmuş mu dokunmuş. Şiddetini kim ölçecek? Yani dokunmanın, itmenin, vurmanın ya da dengesini bozmanın ölçüsü e, ne olacak? Bunun takdirini hakem mi verecek, V A R mı verecek? Bunlara bakmak lazım. O yüzden e, V A R'ın çağırması gerektiği yerde çağırmayıp e, bu tür pozisyonlarda Beşiktaş'ın lehine olan pozisyonlara çağırması da bir enteresan. Yine bir şeye bakın. E, Sivas'ın attığı golün öncesinde Beşiktaş'ta oyuncuya faul yapılmış mı yapılmamış mı? Ona da bir bakılsın. Ama şunu söylüyorum. Sen güçlü olmazsan, sen güçlü kadro kurmazsan, senin sesin güçlü çıkmazsa Beşiktaş olarak hakemlerin ya da kamuoyunun şeyini yaşarsın. Yani bunlar normalde Beşiktaş yarışın içerisinde olacaktı, şampiyonluk yarışın içerisinde. Yani Beşiktaş yönetiminin geçen sene, geçen hafta Rashica'nın iptal edilen penaltısı, verilmeyen penaltısında, verilmeyen penaltısında Fenerbahçe Galatasaray yap bakalım o penaltıyı verme, ne oluyor ortalık? Rashica'nın çekilmesiyle Beşiktaş'ın yenilen penaltısına Fenerbahçe ya da Galatasaray'dan herhangi bir oyuncuya yap bakalım. Bir de Beşiktaş, onunla maç kaybetsinler. Bunlar e, enteresan. Bu da yönetimin e, artık biraz e, kırkı çıktı. Zamanı çıktı. Bu işlere de artık biraz yoğunlaşmaları gerekiyor. E, gerekiyorsa hakemlerle ilgili bir sıkıntı varsa e, geçmiş yönetimden de ders almaları gerekiyor bence. Beşiktaş'ın e, hakkını e, hiç kimsenin yemeye hakkı yok. Neyse hak o verilsin. Ama e, Beşiktaş'ta bir an önce transferiyle, süreciyle, hakemiyle neyse kendi eksiklerini düzeltmesi lazım.
Fatih abi çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadın bu akşam yayına bağlandın. Ee, sonraki günlerde yani bu hafta içerisinde yine çok detaylı uzun uzun hem transferle alakalı hem Beşiktaş'ın tabii geleceğiyle alakalı yayınlar yapacağız. Bugünlük böyle biraz kısa tuttuk yayınımızı. İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Onlar da
Yok, bundan sonra hep böyle yapacağız. Kısa. En fazla yirmi dakika.
Evet abi.
Fazla yok. O hap gibi böyle bitireceğiz.
Tamamdır.
Tamam. yirmi dakika.
Evet, iz-
Bundan sonra böyle yapacağız kardeşim.
İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Onlar da her zaman olduğu gibi yayının başından sonuna kadar izleyerek bize destek oldular.
Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Her zaman.
E, Futbol Plus'ta yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak da önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirler. Bunu eklemiş olalım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.